Merhaba, 5 Mayıs 2023 Cuma günü yabancı yarışlar ve tekrar Newmarket'teyiz. Newmarket'te bugün böyle mikro bir şablonumuz var arkadaşlar. Mikro şablon adını taktık biz buna. Her eve lazım bir mikro mikro dalga şablon. Evet, birinci koşu 15.50'de 7'li plasenin ilk ayağı. Grup 2 koşusu, böyle grup koşuları falan var yani Newmarket'te. 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1600 metre. 7'li plasenin ilk ayağı bu. Evet, burada 6 numaralı Native Trail William Buick 7, çok özür dilerim. Evet. 5 numaralı Native Trail arkadaşlar, Banko. İkinci koşudan başlıyor burası. Birinci koşu aslında daha cazipti. Ama 15.50'deki birinci koşudan başlıyor. 5 numara Native Trail burada çok net bir banko görüntüsü içerisinde. Evet, altılı ganyan olsaydı çok iyi olurdu. Yani bir koşu evvel vermiş olsa altılı ganyanı 5 numara tekle başlamış olacaktık. Önemli değil. Var arkadaşlar teklerimiz. Herkese yetecek tekler var. Evet. Banko ile başladık. Şimdi altılı ganyan başlıyor. Tabii daha sıkıntılı bir ayak gibi görülüyor burası ama değil. Listed 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı Majestic Pride, William Buick, 1 numaralı Iconic Moment, Ryan Moore arasındaki koşuya Midland Park'ın atı 5 numara Should We Be in Earring denen bu safkanda eklendiği takdirde burasını kapatmış gibi olacağız. 4-1-5 buradaki sürprizi de yapacak olan bir tane safkan var. O da 3 numaralı Benakre, James Doyle'la. Bu Benakre'de dikkat, eğer yeriniz varsa 3 numarada yazın arkadaşlar. Yani burası 4-1-5-3 olmuş oluyor altılı ganyanın ilk ayağı itibariyle. Çünkü Avustralya yavruları arkadaşlar çok iyi. Yani bu Avustralya gerçekten bu aygır çok iyi safkanlar verdi. Şampiyon safkanlar verdi. İnanılmaz kazandırıyorlar. Evet. Üçüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada bu handikap koşunun bile ikramiyesi 25.770 lira ki bu gayet yüksek bir rakam. Onu söyleyeyim İngiltere standartlarına göre. Arkadaşlar burada <clears throat> 6 numaralı Final Watch Holly Doyle'la ilk atımız. Muhtemelen bu at gelecektir. Biz bu safkanın bugün gelme ihtimali çok yüksek görüyoruz. Bunun da en iyi rakibi The Gatekeeper 4 numaralı The Gatekeeper Andrea Atzeni ile. Midland Park'ın atı bunlar. Bu tip koşuları, grup koşuları bunlar bekliyorlar arkadaşlar. Yani şimdi 3000-4000 sterlinlik koşulardan ziyade bu tip koşuları böyle büyük firmalar, büyük at sahibi firmalar İşte Godolphin gibi, Midland Park gibi, Shotwell gibi bekliyorlar ve burada devreye giriyorlar. 6 ve 4 küçük kuponlarda yeterli. 2 tane daha at veriyoruz. Dileyenler bunları kullanabilirler. 7 numaralı Darkness, Siuni yavrusu burada. Hem de bakın Makfi'den gelme iki tane saf Fransız bu. Jason Watson biniyor ve 3 numaralı Star of Orion Rosa Ryan'la. Bu da direkt saf İrlanda. Footsteps in the Sand. Evet, burası 6-4 ön planda. 7 ve 3 numaralı safkanlarda arka planda arkadaşlar. Evet, zaten 190 gün arası var. En üstteki Georgia Dobie'nin bindiği safkan da fena değil ama arkadaşlar o safkanın bir şey yapma ihtimali pek biz göz önünde bulundurmuyoruz açıkçası. Dördüncü koşu grup 2 koşusu 4 ve yukarı yaş İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Evet, burada bir tane alternatif bankomuz var. 2 1 numaralı safkanlar burada bir aksilik olmazsa kazanacak alternatif bankomuz. Ama biz yine de temkinliyiz. Burada bir tane rakip var gördüğümüz arkadaşlar. Sıkıntı çıkarır çıkartmaz bilmiyoruz ama bu 4 numaralı West Wind Blows Jamie Spencer'la. Bu da Arap sahibi. Abdullah Al-Mansur bilmem ne. Muhtemelen bunu banko yapmak lazım. Yani 1 ve 2 burada bırakacağını düşünmüyoruz. Bu dediğim gibi 70 bin sterlin bu Godolphin'ler, Midland Park'lar soteye yatıyorlar. Bu yarışları bekliyorlar. Atları ona göre hazırlıyorlar. Bir de ikinciliğe de talip bunlar. Yani öyle birincilik falan da kesmiyor. İki tane birden sokmuş adam. Yani 26 bin de almak istiyor. İkili yapmak istiyor belli. Bakalım. Dileyenler 4'ü veya bu aslında Outbooks burada Holly Doyle'la neden çok kötü koştu? Biz bunu tek vermiştik. Acaba buraya numara mı çekti? Burayı mı hedefliyordu? Çünkü küçük bir koşuydu o. Bu Frankel yavrusu. Sonuçta bu da Frankel, bu da Frankel. Kafamızda biraz soru işareti olmalı değil. Şu Outbooks inşallah bugün burada bizi ters köşe yapmaz. Ama buraya eğer at yazmak istiyorsanız Outbooks'u da alın derim. KR. Beşinci koşu Maiden 2 yaş İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar biraz at yazacağız. 2 numaralı Indispensable Tom Marquand'la. 9 numaralı Soprano William Buick. 8 numaralı Seyit Kingman. Kingman yavrusu. Seyit Kingman. Seyit. Ulan böyle bir şey olur mu? Adamla Seyit Kingman diyor ya. Evet yani. 4 numaralı Midnight Affair Daniel Tudhope ve 1 numaralı Fly Pass Clifford Lee. 2, 9, 8, 4 ve 1 diyoruz.
Evet, burayı böyle geçeceğiz arkadaşlar diye düşünüyoruz artık. 6. koşu Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 2000 metre. Çünkü burada bir tane alternatif bankomuz var. Bir numaralı Infinite Cosmos Ryan Moore'la alternatif banko. Bu Sir Statute'un atlarını getiriyor bu vatandaş. Yalnız burada 4 tane daha at var. Dileyenler arkadaşlar biraz burası sıkıntılı aslında. O kadar kolay değil. 5 numaralı Sahara Mist William Buick'le, 6 numaralı Star of Cassandra Robert Havlin. Bu Sea the Stars'lar bakın İngiltere'de çok iyi iş yapıyor. 7 numaralı Strong Impact Jack Mitchell'le, 2 numaralı Nakano Tom Marquand'la ve Ekürler arkadaşlar 4 ve 8'de burada Ruen, Rice Clutterbuck ve Oisin Murphy Therapist. Bu safkanların da burada gelirleri var. Toparlarsak 1 alternatif banko dedik. 5, 6, 7, 2, 4 ve 8 ekürler. Son ayak Newmarket'te 7. koşu 15.462 sterlin birinci ikramiye var. Evet, burada <clears throat> handikap güzel 1600 metreye çıkacaklar. James Doyle'un bindiği safkanı biz burada banko atmayı düşünüyoruz. <clears throat> Tekrar geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Long Lay, Hasaikos. Bunların kendi atı, kendi şeylerini yapıyorlar zaten. Antrenörünü de yapıyorlar. Şu an için bunu banko gösteriyoruz. Bakalım arkadaşlar. Grubun böyle sanki altı kısımda kalmış gibi duruyor ama değil. James Doyle boşuna binmez bu ata. 58 kilogram bir de kilo avantajı da var. Böyle kilo avantajlı olduğu zaman James Doyle pek kaçırmıyor. Yani arka arka tekrar kazanabilir, birincilik alabilir diyoruz. Şimdilik burayı arkadaşlar banko atıyoruz. Burayı. Aksi takdirde çok fazla at yazılması lazım buraya. Özellikle yukarıdaki ilk 3 atın şöyle 1, 2, 3 Azano, Outbreak, Spin Around bunlar hepsinin yazılması lazım arkadaşlar. Hatta 10 numaralı Cabinet of Clowns Georgia Dobie ile de Tamayöz yavrusu gelir. Hiç affetmez. 56,5 kiloyla gelir. O yüzden buraya at yazacaklar. Bu safkanları baz alabilir. Newmarket ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum ben. Belmont için premium üyelik gerekiyor. Cranbourne şu an yayında. Fairview verdikleri takdirde hemen izleyebilirsiniz. İstanbul ve Bursa var. Bursa açık. İstanbul için premium üyelik gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Herkese güzel cumalar diliyorum. Hoşçakalın.